Bir helal yara düştüm, ben gidemem emim kızı, emim kızı.
Bir kıta daha.
Vay. Arada öküzü kurtlar yesin, tohumları kuşlar yesin. Helal malım haram olsun, ben gidelim emim oğlu, emim oğlu, telli boylu.
Bir kıta daha pirim.
Anam duyar, babam duyar, peşimize atlı koyar. Gelen atlı dana kıyar, ben gidemem emim kızı, emim kızı vay. Anam duysun, babam duysun, peşimize atlı koysun. Gelen atlı dana kışın, gel gidelim emim oğlu, emim oğlu, telli boylum. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
En güzel akşamlar.
Kusura bakmayın. Yani sizin kafanızı ağrıttıysam çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin.
Ben borçlu adamım, onu da ben.
En güzel akşamlar, en güzel saatler, en güzel dakikalar sizinle olsunuz. Kusura bakmayın, 45 yaşındayım ama ruhum hala genç. Sizlerle paylaşmak istiyorum her şeyi yani. O yüzden kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Veriyorum mikrofon sizde.